Büyük eserimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksanıncı kuruluş yıldönümünde manevi huzurunuzdayız. Her zaman olduğu gibi hedef gösterdiği çağdaş uygarlık yolunda azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdürüyoruz. Özgürlüğün ve bağımsızlığın bir karakter olarak ortaya çıktığı kuruluşumuzda aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Ruhun şad olsun. Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı. doksan yaşındayız. Bize geçmişte hizmet sunan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iki bin on üçlere taşıyan, emeğiyle alın teriyle halka güven veren bütün dostlara, bütün partililere şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, C H P'yi anlatmak zor. Hele şairin dediği gibi bazılarına Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatmak hiç de kolay değil. Usta şair şiirinin sonunda duygularını o kadar güzel anlatıyor ki şöyle söylüyor. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Herhalde biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ni ancak böyle anlatabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmadığı bir Türkiye cehennemin öbür adıdır. Bir an için C H P'yi çıkarıp alın. Varlığımızdan ve tarihimizden geriye bir şey kalmaz. Tarihte bu uygarlığa sahip ne bir parti ne de bir kurum var. Bugün farklı siyasi görüş ve düşüncedeki birçok vatandaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığından kaynaklanan haklı bir güven duygusuna sahiptir. Kuruluşun ve kurtuluşun partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne duyulan güven boşuna değildir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türk halkının var olma iradesinin bağımsızlık aşkıdır. Özgürlük sevdasıdır. Cumhuriyet Halk Partili olmak demek, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir demektir. Özetle Cumhuriyet Halk Partili olmak demek, Mustafa Kemal Atatürk olmak demektir.
Yiğit ve fedakar Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerim, değerli dostlarımız, halkımızla birlikte, ülkemizle birlikte, hep birlikte nice güzel günlere, nice güzel yıl dönümlerine ulaşmak dileklerimle hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.